Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft dokuz Ada serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft dokuz Ada serisinde oyunu bitirmemize az kaldı zaten. Son birkaç tane e, adamız kaldı. Onları keşfederiz. Bir sonraki bölümümüzde de artık bu seriyi tamamen noktalarız diye düşünüyorum. Öncelikle bizim bloğumuz var mı? Blok var mı? Blok. elli yedi tane yeter mi acaba? <clears throat> elli yedi tane yeter diye düşünüyorum. Şu, eee, şuradaki adaya gitmeyi düşünüyorum. Oraya da en iyi buradan giderim gibi geliyor. Yine bir şey aldım ben ama. Hmm. Git tavuk ya. İki, üç. <clears throat> Hızlı başladım hemen. Aslında bir tane de kazma yapabilirim ya, taş. Zaten bu bloklar yetmez. Giderim biraz hem blok toplarım hem de bir tane taş kazma yapar gelirim. Evet, yetmedi. Hem gidip biraz odun toplayıp blok getireceğim, hem de taş bir tane kazma yapayım diyorum. <clears throat> Hemen bunların hepsini tahtaya çevirip bu tahtaları da yarım basamağa çeviriyorum. Bunları da hemen geri ekelim. Şöyle bir stek alsam yeter. De şu tahta kazmayı alıp bir tane taş kazma yapacağım. <clears throat> Nasıl yanıyor ya?
Aa, burada da blok varmış. Ee, şöyle iki tane yemeğimiz var. Aslında biraz da meşale yapabiliriz. Hem köy ada-, köyün olduğu adayı biraz daha geniş, e, aydınlatalım. Hem de yolumuzu ve oradaki orayı da aydınlatalım, lazım oluyor. Burada da yaratık doğup duruyor o yüzden. Mesela şuralara şöyle şuraya bir tane koyayım. Şuraya bir tane koyayım. Şöyle tamam. O meşale kalmadı. Neyse. <clears throat> Buralarda da yaratık doğmasın aslında ya. Zombi sesi gelmeye başladı. Bunun içinde büyük ihtimalle yaratık spawnerlar falan var ya. Oo, end yeri var. Aa. Zombi spawnlarını kıracağım ya. Aa, bizim end'e gitmemiz gereken yer burası o zaman. Aa, sandık. Oo, çok iyi ya. Ne koruma dört kitap verdi. Çok güzel oldu bu. Ben bu zırhları giyip bu elmasları düşürmeden, aşağıya düşürmeden öbür elmaslar gibi şöyle koysam tamamdır. Şöyle yapalım. Aa, hayır, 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 hayır. Tamam, hiçbir aşağı düşmedi. Hemen, hemen uyuyayım, bir sabah olsun, hemen geri gideceğim oraya. Lava nasıl düştüm ya? <clears throat> Hmm, oraya nasıl geçeceğim? Bir tane odun kıracağım.
<clears throat> İnşallah yaratık falan spawn olmamıştır ya. Enderman ses alıyorum. Enderman spawn olmuş. Yine Silverfish spawn oldu. Hayır. Hayır. Hiçbir şey alamadım yine. Hayır ya. Eşyaları hemen hızlıca gidip yeniden almam lazım. Şu elmas kılıcı alayım. Çok iyi oldu bu elmas kılıç. Şimdi. Aa, benim adadaki ağaçlar yanıyor. Lavdan dolayı. Hemen gidip onları toplayayım da. Aa, her yer yanmış. Her yer yanmış. Ah ulan lav. Ya abi ya. Neyse yansın bari de. Şöyle bir şey yapacağım. Bütün odunlarımı bir alayım. <clears throat> Bir tane elmas kazma yapacağım. Zaten kılıcı verdi bize. Bu elması buraya atacağım. Şimdi her şeyimi atacağım şöyle. Hadi blokları ver. Havuç satın alıyor muydu acaba bizim köylü ya? Patates mi alıyordu, öyle bir şeydi. Hmm. Bloğumuz varsa şunları da bir koyalım.
Buradan yetişecek mi oraya kadar? Yok. Yeter mi acaba bu bloklarımız oraya kadar gitmeye? Umarım yeter. <clears throat> Tamam, şimdi direkt gidebilirim. Az kaldı. Burada bir şalkır görüyorum ama. Aa, burada bir sürü şalkır var. Haydi biz bu canlı şalkırları nasıl öldüreceğiz? Ben bunu şalkırları şey zannetmiştim. Yay lazım bize. Ok ve yay lazım. Arbaletimiz vardı ama yay var mıydı emin değilim. Hmm. Sonsuzluk bir yay düşürsek aslında iyi olur ha. Aa, bizim oltamız vardı. Şu zırhları da şimdilik çıkartayım da. Burada balık tutabiliriz. Balık geldi. <clears throat> Belki sonsuzluk bir yay falan çıkartabilirsek çok güzel olur. Ama sadece olta geliyor. E, balık geliyor sadece. Abi ayartma beş var. Deniz şansı beş var ya. Daha güzel şeyler gelebilir. Ama deniz şansı beş var ya. Neden hep balık geliyor? Canı da çok az onun. Hmm, kirpi balığı gelip duruyor. Şöyle sağlam bir yay, e, eğer böyle sonsuzluk bir yay falan çıkartırsak çok iyi olur. Yine balık.
Gene balık. Gene balık. Bu ne geldi bu sefer? Gene mi balık geldi? Haydi ama balıktan başka bir şey gelsin artık. Canı kaç kaldı? sekiz. Son sekiz balığımız. <clears throat> Balıktan başka hiçbir şey gelmedi. Son üç. Son iki. Bu ikisine de güzel bir şey gelir umarım artık ya. <clears throat> Son. Bundan iyi bir şey gelmezse eğer olta boşa gitti. Kırıldı evet ve hiçbir şey gelmedi. Ben hazır aklıma gelmişken şunları şöyle pişireyim. Kömüre dönüşsün onlar. Tamam. Bu yemekleri de atalım şimdilik şöyle. Elmas kılıç dursun. Taş kılıçla taş kazmayı alalım. Bir de bir şeye bakacağım. Benim köylü havuç, bizim köylümüz havuç alıyor muydu? Ona da bakacağım. Aa. Aş, az, az kalsın aşağı atlıyordum ya peşinden. Aa, ben niye böyle bir şey yaptım ki? Yine bir yer yanıyor. Oralar da yanıyor.
Hah. Şöyle şuradan biraz daha toprak toplayalım da. Benim şuradan baltam olması lazım. O baltayı bir alabilir miyim? Heh. Çapam vardı benim bir tane ama ha. Hemen buralarda hızlıca çapalayalım. Buralarda hemen havuç. Hem bir gidip yatıp uyuyacağım. Hem de bizim köylümüz şey alıyor mu ona bakacağım. Havuç alıyor mu? Almıyor olabilir çünkü havucu. <clears throat> Bakalım. Patates alıyor. Havuç satamıyoruz buna. Bunlar çiftleşmiyor mu ya bu iki inek? Tam nüfus artışını yaptık da ha mushroom ineğiyle çiftleşmiyorlarmış be. Ben mushroom ineğiyle belki çiftleşler diye düşünmüştüm. Neyse sıkıntımız yok. Bunu atalım buraya. Burada bir iki tane demir kalmış. Onları da bir toplayalım da.
Eğer köylü havuç alsaydı köylüyü direkt seviye atlatırdım. Güzel. Hemen şu, şu demirler burada pişerken envanterimi hızlıca bir boşaltayım. Ya o şalkırları nasıl öldüreceğiz biz ya? O adada da sandık vardır büyük ihtimalle. Obsidyenlerin içine bence sandık vardır. Bir denesek mi ya? Gidip deneyeceğim mi? Zaten ölürsem de pek önemli bir şey yok. Elmas kılıcı falan hepsini attım sandığa. Acaba ateş etmemeye mi ayarladı? Çünkü şu an ateş ederlerdi biraz. Açılıyor. Ateş etti. Ka- aslında ateş etmesi iyi bir şey. Uçarım. Uçarak giderim buraya. Neden böyle? Aa, yanlışlıkla sağ tıka bastım. Neyse. Hemen hiçbir şey almadan direkt yine gideceğim oraya. Eşyalarım aşağı düşmediyse eğer. Kılıçlarla oradaki şalkı, kılıçla oradaki, oradaki şalkırları öldürebilirim. Patlamayla gerçi hepsi savrulmuş da olabilir sağa sola. Yok, havada uçuyorlar hala şalkırlar. Bir daha ateş etseniz de bana. Uçursanız da beni. Haydi, görmüyorlar. Görsenize lan beni. Ya blok getireceğiz illa. Ve balta falan hepsi orada. Şu an bana kolay kırılabilen bir blok lazım. Elimle kolay kır.
Kolay kırabileceğim. Hemen şuradan iki tahta kırsam yeter ya. Şu elmas kılıcı da alacağım ben. Riske atacağım. on iki tane, on dört tane blok yeter herhalde. Oraya kadar gitmem. O adaya da gideyim zaten. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Sonraki bölümde de End'e gideriz. End'e gittikten sonra da zaten seri biter. Öleceğim yine değil mi? Nice. Ölmeden kurtuldum. Ama bence bu adada sandık vardır. Bu adada sandık vardır. Neyse, bu adadaki sandığa da sonraki bölümümüze bakalım. Uzun olmasın bu bölümümüz. Şöyle adama gideyim. Burada da videonun sonuna gelelim. Ekmekler falan hep aşağı düşmüş galiba. Neyse, bir şey olmaz. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.